Bugünkü konu başlığımız eski sevgiliden yeni sevgili olur mu? E, atalarımız ne demiş? Bir insan yedisinde neyse yetmişinde de olur. E, tekrardan buna dönmek istememin nedeni ne? Mutsuz hissettiğim için mi dönmek istiyorum? Lütfen ve lütfen rica ediyorum, balıklama ilişkilerinize dalmayın. Merhaba, herkese selamlar. Ben Eda Kılıç. Bugün yeni bölümümüzde sizlerle beraberiz. Bugünkü konu başlığımız hem kadınların hem erkeklerin kafasını en çok kurcalayan sorulardan biri. Eski sevgiliden yeni sevgili olur mu? Ex'ten next olmaz diyorum. Şaka tabii ki. <laughs> Ama bana göre şahsıma yönelik ex'lerime bakıyorum. No, I can't, yapamam. Sizleri bilemiyorum tabii. Evet, şimdi konu başlığımıza geçmeden önce ne yapıyorduk? Kanalıma abone oluyoruz, like atıyoruz ve varsa değerli yorumlarınızı tabii ki bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi aslında bu çok göreceli bir şey. Yani ex'ten next olur mu? Kimimize göre hayır, asla olmaz. Kimimize göre evet, neden olmasın? Bu evet neden olmasın sorusunu kendine soranlar genelde en aşık taraf. Yani bazı ilişkilerde bir taraf hep daha fazla sever ama diğer taraf biraz daha pasif kalır ve bu fazla seven taraf ilişki bittikten sonra hep geri dönme çabasına girer maalesef. Bu kadında da erkekte de aynı, hiç değişmez ve hiç şaşmaz. Evet, gelelim. Ben genelde maddeler altında toplayıp konuşmayı daha çok seviyorum. Sizler için birkaç madde böyle yaptım, analiz ettim. Onları size şimdi tek tek anlatacağım. Evet, hazırsak başlıyoruz. Tekrardan eski sevgiliyle bir araya gelme koşulu oluştuğunda kendinize her zaman ilk şu soruyu sorun. Çok zor olsa da, size ağır travma yaşatsa da ya da o ayrılık çok büyük acılarla gerçekleştiyse, sizi kırdıysa, paramparça ettiyse, ki böyle ayrılıklar var. Bir önceki seans, yani kendi seanslarımda bunlarla çok karşılaştım. Size ne kadar acı verirse versin, sizi ne kadar yıkmış olursa olsun, bu kadın için de erkek için de geçerli. Kendinize ilk etapta şu soruyu sorun. Biz neden ayrılmıştık? Ne oldu? Temeli neydi? Neler yaşadım? O neler yaşadı? Tekrar aynı şeyler yaşanabilir mi? En önemlisi bakın. Aynı şeyleri tekrardan yaşar mıyız? Genelde zaten yapılan araştırmalarda bizim güncel hayatta, sosyal hayatımızda hep denk geldiğimiz şey, on sene önce tanıdığımız insan on sene sonra da aynı aslında karakter olarak. Ha, fikirleri değişmiş olabiliyor mu? Oluyor, çünkü örnek veriyorum. Bugün düşündüğümüz şey yarın başımıza bir şey gelir. O başımıza gelen olayla tamamen bugünkü düşüncemizi etkiler. Benliğimizi ne kadar etkiler? Hayır, hiçbir şekilde etkilemez. E, atalarımız ne demiş? Bir insan yedisinde neyse yetmişinde de olur. Biz bu soruyu kendimize sorduk. Ne yaşadık? Ne kadar acı verdi? Ve en önemlisi neydi? Tekrar aynı şeyleri yaşayabilir miyim? Bu genelde büyük travmalı ilişkilerde sorulması gereken soru. Yani ayrılık nedeninin sizi ne kadar yıktığı ve o süreçten sonra sizin kendi kendinize, kendi içinizde neler yaşadığınız. Genelde bazı ilişkilerde birbirinizi ne kadar severseniz sevin, birbirinize çok ciddi zararlar verebiliyorsunuz. Bunu bizler de yapıyoruz kendi hayatlarımızda. Terzi kendi söküğünü dikemezmiş diye de şuraya bir dipnot <laughs> düşüyorum. Evet, yani bu sorunun cevabı sizin canınızı yakıyorsa, hala kafanızda bir takım şeyler oturmadıysa zaten tekrardan Ex'e dönmeyin. Yani burada aslında Ex'ten next olmazın tamamen karşılığını almış oluyorsunuz. Acı veren hiçbir şey hayatınızda öncelikle izin vermeyin beyler bayanlar. Hiçbir şey sizden daha kıymetli değildir diyorum ve diğer maddemize doğru ışınlanıyorum. Evet, diğer maddemizi açıklarken başında şunu söylemek istiyorum. Her birimiz muhakkak büyük aşk acıları çekmiş olabiliriz ya da hiç aşık olmamış olabiliriz. Sadece o insanlara bağımlılık duygusuyla bağlanmış olabiliriz. Öncelikle aşk ve bağımlılık duygusunu ayırt etmemiz gerekiyor. Gerçekten aşk mıydı yoksa ben sadece bu adama ya da bu kadına bağımlı mıydım? Bana verdiği sevgiye, bana verdiği ilgiye ya da bana verdiği paraya, ne bileyim ya da bana verdiği hayata neydi? Aradaki tını neydi? Bunu cevaplayın kendi içinizde. Hemen ardından bunun karşılığını aldığınızda eğer maddeselse olay zaten dönüp dönmeyeceğiniz sizin elinizde. Belki hayat standartlarınızı yükseltmek istiyorsunuz. Ya da evet gerçekten seviyordum ya da hayır sadece duygusal olarak bağımlıydım. Bunun cevabını da bulduğunuzda şuna bakacaksın. Şu an yalnız mıyım? Boşlukta mıyım? E, tekrardan buna dönmek istememin nedeni ne? Mutsuz hissettiğim için mi dönmek istiyorum? Eğer bunun cevabını evet olarak algıladıysanız direkt oradan kaçarak uzaklaşın ve kendinize biraz zaman tanıyın. Ne bileyim küçük bir tatil olabilir, arkadaşlarınızla bir etkinlik olabilir ama asla yani next'e ya tekrardan next oluruz, işte ilişkimiz ilerler, eski kötü günleri sileriz falan düşüncesinin içinde girmeyin. Ha ama şu durum vardır. Arada gerçekten büyük bir aşk olmuştur. Birbirinize kendi isteğinizle zarar vermemişsinizdir. Tamamen de çevresel ya da sosyolojik baskılar, etkilerden dolayı bu ilişki bitmiştir. Evet, o zaman bir şansı hak ediyor olabilir bu ilişki. Evet, gelelim diğer maddemize. Şöyle bir soru soralım kendimize. Ben bu ilişkiye tekrardan başlarsam benim hayatımda ya da onun hayatında neler değişir? Birbirinizde neleri tolere edebilirsiniz? Çünkü zaten bu ilişki bittiyse bir şeyler tolere edilmediği için, alttan alınmadığı için, birbirinize karşı sabrınız kalmadığı için bitmiştir. Bu tekrardan kazanılabilir mi? Bu ilişkiye ben tekrardan başladığımda aynı sıcaklıkla olabilir mi? E, bir ilişkinin sonlarını düşünün, ayrıldığınız döneme. Bir de en başında nasıl heyecanlı birbirinize karşı sıcak olduğunuzu düşünün. Finale erdirirken hala bu duyguların bir kısmını barındırıyor muydunuz? Bunları da düşünün. Ve kesinlikle lütfen ve lütfen rica ediyorum balıklama ilişkilerinize dalmayın. Çünkü belki de o anda aslında sadece mutsuzsunuz ve yalnızlık hissinden dolayı bir dönüş planlıyorsunuz. Bunu sen de bilmiyorsun kendi içinde. Ve ne yapıyoruz? Aslında bu diğer maddenin içeriği. Burada hemen o maddeye bağlamak istiyorum. Evet, sizin bu ilişkide başında, sonunda, ortasında, bitiminde siz acı çekerken, siz ağlarken, siz yalnız kaldığınızda bunların şahitleri var. En yakınları kimler? Genelde en yakın arkadaşlar oluyor. Aile üyeleri olabilir. Bu tamamen ailenizle, ilişkinizle alakalı. Artık günümüzde birçok kadın ve erkek ailesiyle ilişkilerini paylaşıyor, tanıştırıyor, sorunlarını yeri geliyor konuşuyor. Onlara bir sorun. Aileniz, arkadaşlarınız fikirlerini alın. Ben şu anda işte X Bey'le ya da Y hanımla tekrardan görüşmeye başladım. Tekrardan bir başlangıç olması söz konusu. Yeniden bir şeyleri onarıp devam etmeyi düşünüyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Bazen beynimiz kötü anıları siler ya, ama sizin en yakınlarınız, sizi sevenler bunları silmez. Size direkt yorumda bulunabilirler. Aa evet, çok iyi fikir. Aslında sana iyi gelebilir ya da hayır ya aynı şeyleri tekrar yaşayabilirsin. Bu seni yorabilir. Belki daha önceki atlattığın evreden daha kötü bir duruma düşeceksin. Yapmasan mı? Bunu da söyleyebilir. Burada ne yapıyoruz? En yakın çevremizin, gerçekten Sevgisinden, bizi tanıdığından emin olduğumuz insanların fikirlerine önem veriyoruz. Evet, gelelim son maddemize ve diyelim ki siz bütün bu her şeyi yaptınız. Yani diyeceksiniz ki ya yok ya olmaz, ben tekrardan aynı şeyleri yaşamaya hazır değilim. E zaten birçok şey değişmeyecek de. Bunu da görüyorsunuz karşı tarafta. Onun da isteği var ama yeterli değil. Sizin isteğiniz de var ama belki dediğim gibi az önce mutsuzluktan ve yalnızlıktan kaynaklanıyor. Önce bunların tamamını değerlendirdiniz. Hayır dediniz ve arkanızı döndünüz, yürüdünüz. Sen buna karar verdin. Hayır, devam etmiyoruz. Ya da o karar verdi, devam etmiyoruz. Ama diğer bir kişi hayır ya bunların hepsi okey, bana çok da acı vermedi. Biz aslında çok iyiydik. Beraberken her şeyimiz çok güzeldi. Ortak paylaşım alanlarımız var. Aynı şeylerden keyif alıyoruz. Onun yanındayken hala mutluyum ve ben bir şeylerin değişebileceğine inanıyorum diyorsanız son olarak partnerinize sormanız gereken bir soru daha var. Bu soruyu sormadan önce bence iyice tartın çünkü açık iletişim çok önemli. Partnerinize şu soruyu sorun. Ya karşılıklı söz verin ya da birbirinize. Her zaman birbirimize dürüst olacak mıyız? Ki ilişkilerde genelde beyaz yalanlar dediğimiz küçük küçük böyle mesela kapattığımız olaylar olabiliyor. Bunları yapmayalım. Ve o ilişkiye yeniden başladığında, artık yeni adım atıldığında o sayfa itibariyle tamamen dürüst olalım. Kendimize işte bütün kartlarımızı açık oynayalım. Bir şey var, birbirimizden rahatsız mı olduk? Bunu açıkça dile getirelim ve inanın bu sefer artık yani artık bütün hepsini geçtik, tekrardan başladık ilişkiye. Dürüstlük işin içine girdiğinde kesinlikle ilişkiniz daha sağlıklı, belki eskisinden bile daha mükemmel olacaktır. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.